Cenab-ı Hak Enfal suresinde nasıl bir kalp istiyor? Resulullah Efendimizin yüreğine benzeyecek o kalp. Birinci şart nedir? Vecilet kulûbühüm. Allah anıldığı zaman kalbi titreyecek. Nasıl dünyevi şeylerde heyecan duyuyoruz. Nasıl Cenab-ı Hak karşısında bu azameti ilahi, bize verdiği nimetler, acziyetimiz, vecilet kulûbühüm demek ki kalp titreyecek. Kalp bu merhaleye gelecek ki o kalp la hafun aleyhim ve la hum yahzunun, o zor günlerde korkmayacak, üzülmeyecek. İkincisi, Kur'an-ı Kerim çok büyük bir nimet. Ümmeti Muhammed'e bu nasip oldu. Demek ki Allah'ın ayetleri okunduğu zaman da imanları artar. Daima Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor, bir ayet indiği zaman diyor toplanırdık diyor. Cenab-ı Hakk'ın bu ayetteki bizden arzu ettiği nedir? Nasıl bir istikamet sahibi olacağız ki bu ayetin üzerimize tecelli edecek ruhaniyeti. Üçüncüsü, dünya medcezirler halinde. Zenginlik var, fakirlik var, hastalık var, sağlamlık var, rahat hayat var, zor hayat var, varlık var, yokluk var vesaire. Bunlar da Cenab-ı Hakk'a bir teslimi. Bu da çok ibretli. Cenab-ı Hak mâ lâ tâkate lenâ bih buyuruyor. Takat fazlası istemiyor. Fakat takatı Cenab-ı Hak istiyor. Eğer kul takati ifa ederse Cenab-ı Hak onun önünü açıyor, takatı açıyor. Mesela baktığım Avrupa'da intihar hadisleri çok. O tahsil zümresinde. Gazze'ye baktığımızda bir tek intihar hadisesi yok. En ağır bir zulüm var. Aynı o Mekke'deki müşriklerin ambargo koyduğu gibi Müslümanlar 3 sene. Aynı şekilde bir zulüm var. Fakat hiçbir intihar yok. Hatta yine o göçüklerin altında namazını ihmal etmiyor. Kur'an-ı Kerim okumayı ihmal etmiyor. Açlık var, susuzluk var, bütün şeyler var. Demek ki burada şunu görüyoruz. Kul Cenab-ı Hakk'a yaklaştıkça Cenab-ı Hak onun takatini açıyor. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Namazla ve sabırla Allah'a iltica edin buyuruyor. Allah'a sığının buyuruyor.